Selam canım öğrencilerim, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Aslında bundan önceki videoda doğru denklemini yazmıştım. Şimdi doğru denkleminin farklı çeşitte varyasyonlarını göreceğiz, versiyonlarını göreceğiz daha doğrusu. Bunlar da kullandığım yine temelde bir eğim bir nokta. Ben burada neyi kullanacağım? Bana o eğimi direkt vermediği zaman, bana sadece iki nokta bir doğruya dair iki noktayı verdiği zaman nasıl ben denklem yazacağım? Bir kere mantık şu. Hiç şuradaki y iki eksi y bir mevzusuna takılma. Senden istediğim şu. Mantığını kavra. Benim için bir numara eğim, iki numara nokta lazım. E hocam burada iki nokta var. E daha ne güzel. Sana eksik kalan parçan bir eğim. E, eğimi nasıl bulacağım? İki noktasını bildiğimiz doğrunun eğimini bulduğumuz formülden. Nasıl buluyordum eğimi? Herhangi bir noktayı referans olarak seçebiliyordun. B'yi seçtiğin anda. Şöyle ordinatları farkı y iki eksi y bir bölü apsis seçtiğin noktadan ayrılmıyordu. Apsisleri farkı. Bu benim için eğim oluyordu. O zaman bana iki noktası verilen doğrunun denklemini yaz dediği zaman ben yine bir eğim bir nokta bilmem gerektiğini bileceğim. Eğim iki noktasını bildiğim doğrunun eğiminden eğime ulaşacağım. Eğime ulaştıktan sonra yine aynı şekilde y eksi herhangi bir noktayı seçebilirsin artık. Çünkü elinde iki nokta var. Y eksi y bir eşittir m çarpı x eksi x biri uygulayarak çözeceğiz. Mantık hep aynı. Bir eğim bir nokta. Gel beraber bir eğim bir nokta yapalım. Soru yirmi üçteyim. Şimdi Aydın Yayınları'nın on birinci sınıf fasikülü. Analitik düzlemde A ve B noktalarından geçen doğrunun denklemi. E hocam bana bir nokta lazım. Bırak biri iki nokta vermiş. O zaman bir sonraki durumda sana eğim lazım. Eğimi iki noktasını bildiğim doğrunun eğiminden yapacağım. Herhangi bir noktayı seçtim. Bakın A noktası. Benim için başlangıç. Ne diyordum? Y eksi öbür noktanın ordinatı bölü. Absisleri farkımı alıyordum ama seçtiğim noktadan başlıyordum yine. bir eksi öbür noktanın apsisi. Bu kadar. Bu sana eğimi veriyordu. E ben bu doğrunun eğimini buldum. Eksi, eksi, eksi ile eksinin çarpımından artı beş artı üçten sekiz bölü eksi ile eksinin çarpımından artı bir artı ikiden üç. Eğimim belli. Nokta var mı nokta? E, bir değil iki nokta var. O zaman doğrunun denklemini yazarken ihtiyacın olan başka bir şey kalmadı. Nokta olarak da gidelim B'yi seçelim. Fark etmez. B'yi de nokta olarak seçtiğime göre y eksi. Bana verdiği noktanın ordinatı eksi beş. Eşittir sekiz bölü üç yani eğim çarpı x eksi. Bana verdiği noktanın apsisi diyeceğim. Eksi iki.
Düzenlemeler bize kaldı. Eksi ile eksinin çarpımından artı, sol taraf y artı beş oldu. Sağ tarafta sekiz bölü üç parantez eksi ile eksinin çarpımından artı x artı iki. Hoca bunu nasıl düzenliyorduk? Unutma. Paydadaki üçten bir kurtuldum. Her yeri üç ile çarptım. üç y artı on beş eşittir. Burayı da üç ile çarpınca üç gidecek. sekizi direkt içeride attım. sekiz x artı on altı. Ne yapalım? Hepsini sol tarafa mı atalım? Ya da on beşi bu tarafa attığın anda üç y eşittir. on beş eksi on beş olarak geçti. sekiz x aynı. on altıdan on beş çıktı. Artı bir doğrumun denklemi olacak. Mantığım hep aynı. Bir eğim bir noktayı nasıl belirleyebiliyorsan o şekilde ilerleyeceğim. Umarım anlıyorsundur. Eğim denk, doğrunun denklemi yazmak benim için çok önemli. Bu sizin sınavlarınızda da böyle olacak önem sıralaması. Bu e, A Y T tarafında bir soru çıkacaksa da bu mantıkta olacak. Bunun yorumu benim için her şeyden önemli. Bir dik koordinat sistemine yerleştirilen, köşelerinde A ve B noktaları verilen bir şekilde karşı karşıyayız. Buna göre A ve B noktalarından geçen doğrunun x eksenini kestiği noktanın apsisi. Diyorum ki ulan ah be, ulan dedim, özür dilerim. Bir daha demiş oldum. <laughs> A ve B noktalarından geçen doğrunun denklemini bir bilsem bulabilirim. Ay hocam nasıl bulacaksın? Şunu söylemen lazım. E, birim kare dediğine göre e, buralar bir. Mavi yaz. O zaman ben A noktasını tespit edebilirim. A noktasının ordinat da aynı şekilde. A noktasının apsisi indirdiğimde iki birim, ordinat indirdiğimde yüksekliğim iki birim. B noktasını tespit edelim. B noktası apsisi, B noktasının apsisi indirdiğimde bir, iki, üç, dört, beş. Apsisi beş birim. Ordinatı bir, bir, bir. Ordinatı da gördüğün gibi üç birim. Aha, bu A ve B noktalarından geçen doğrunun denklemini yazabilirim artık. A ve B noktalarından geçen doğrunun denklemi benim için. Hocam iki noktası bildiğim, iki noktasını bildiğimiz doğrunun denklemine geldim. Önce eğim. Eğimi ne bulayım? B noktasını referans seçelim. Yazmadı. Aha, B yazmadı. Söyleyeyim. B noktasını referans seçtiğim anda heh, B noktasını referans seçtiğimiz anda y eksi diğer noktanın ordinatı bölü apsis beş eksi diğer noktanın apsisi. Yukarıda üç eksi ikiden bir bölü beş eksi ikiden üç. bir bölü üç benim neyim oldu? Eğimim oldu. Eğim var. Bir nokta var mı? Bırak bir noktayı. İki nokta var. Herhangi birini seçelim. Böyle yapıyorum ama A noktasını da e, denklemi yazarken kullanacağım nokta seçelim. Eğim bir bölü üç. Noktam burada y eksi. Seçtiğim noktanın ordinatı iki eşittir. bir bölü üç çarpı x eksi. Seçtiğim noktanın apsisi iki. Çok güzel. Paydadaki üçten kurtulacağım. Her yeri üç ile çarptım. üç y eksi altı. üç ile çarptığım için bura gitti. biri de atmış oldun. X eksi iki.
Hadi hepsini sola atalım. üç y eksi x artı iki. Şey eksi iki. Karşı tarafa artı iki olarak geçti. Eksi altı da var. Eksi dört eşittir sıfır. Doğrumun denklemi oldu. Hocam sana neyi soruyordu? X eksenini kestiği nokta. Bir kere x eksenini bir nokta kesiyorsa şöyle bir mantıktır. Ordinatı sıfır, apsisi bilmem bir şeydir. Doğru mu? İşte ikiye sıfır noktasında kesti. üçe sıfır noktasında kesti. Eksi beşe sıfır noktasında kesti. Ordinatı sıfırdır. E ordinatı sıfırsa sen bu x eksenini kestiği noktaya A desen ordinat yerine sıfır verdiğin anda bunu sağlaması lazım. Ki aynı mantık e, sağlayacak. Şu şöyle, şöyle de söylenebilir. X eksenini kestiği noktanı bulmak istiyorsan y'ye sıfır ver. Y eksenini kestiği noktayı bulmak istiyorsan x'e sıfır ver mantığı. Y'ye sıfır verdiğim anda sıfır eksi x eksi dört eşittir sıfır. Eksi x eşittir dört. X eşittir eksi dört. Benim için x eksenini kestiği nokta olmuş oldu. Denklemi yazdığın anda, hele bırak sadece denklem değil, grafiğini çizdiğin anda her şey ortaya çıkacak. Bundan sonraki konularında fonksiyon uygulamasından sonra parabolü göreceğim. Parabol benim için bu noktada grafik çizmek benim için çok önemli olacak. Fonksiyon uygulamalarında artanlık azalanlığı tespit ederken de böyle. Parabolde ise tamamen çizimin üzerine koyacağımız taşlar oturacak. O yüzden çizimi, denklemi boşa bırakmayalım. Ricam sizden bu taraftan uzak kalmayın, matematikten uzak kalmayın. Geçtim örnek yirmi beşe. Analitik düzlemde köşelerinin koordinatları A B C olan A B C üçgende B C kenarına ait kenarortayı taşıyan doğrunun denklemi. Tam bir sınav sorusu. Hatta bırak tam bir sınav sorusunu, tam bir A Y T sorusu. Çok güzel bir soru. Tam istediğim tipte bir soru. Şimdi şöyle bir A B C üçgeni çizdim. A B C. A noktasını vermiş bana ikiye üç. B noktasını vermiş bana eksi bire beş. C noktasını vermiş bana üçe dokuz. Mükemmel. Benden neyi istemiş? A B C üçgeninde B C kenarına ait kenarortay. Bakın B C kenarına ait şuradan bir kenarortay oluşacak. Bu kenara ait kenarortayı taşıyan doğrunun denklemi. <clears throat> Hocam ya diyorum ki ah diyorum bu kırmızı çizdiğim doğrunun bir eğimini bulsam, nokta da var A noktası. Oh çok güzel olacak. E, eğime nereden ulaşacağım? Bakıyorum bir dik kesişme yok, bir şey yok. Şu noktayı bulabiliriz acaba? Bulabilir miyiz acaba? Bir D noktası var. Tam da orta nokta. Tam da istediğim tarzda. Orta nokta direkt formülden. Apsislerin toplam bölü iki, ordinatlarının toplam bölü iki yapabilirsin. Veya oranlama yapabilirsin. İsterseniz oranlama yapalım. Bakın eksi birden üçe. K K düşünün şuraları. Eksi birden üçe. iki K mesafede.
Eksi birden üçe apsisim dört arttı. K'da iki artacak. O zaman K'da iki artadı, artacağı için B'den D'ye iki artacak. bir oldu ki formülden üç eksi bir bölü ikiden de aynı şey çıkacaktı. Ordinatların toplamı bölü iki. Aman dikkat, ordinata baktım beşten dokuza iki K mesafede. Ordinatım beşten dokuza dört artmış. K'da iki artacak. O zaman burada iki artacak. beşe iki ekledim. yedi. Çok güzel bir mantığa geldim. A noktası var. D noktası var. İki noktası belli. Burada bir eğim kovalayabilirim sanki. Aynen öyle. E, iki noktasını biliyorsam herhangi bir noktadan eğim yazarım. Şundan yazalım. Bakın bundan eğim yazarsam. Neydi? Y'lerin farkı ama seçtiğim noktadan başladım. yedi eksi y'si yani ordinatı üç bölü. X'leri farkı ama seçtiğim noktanın x'i önce yazacağım. bir eksi seçtiğim noktanın apsisi. Güzel. yedi eksi üç bölü bir eksi ikiden. yediden üç çıktı. dört bölü bir eksi ikiden eksi bir. Yani eğimim eksi dört. Hocam eğim var. Bir nokta boş ver, iki noktam var. Herhangi birini seçmen yeterli. Adetimizdir. A noktasını bu sefer denklem yazarken kullanacağım. Neydi? Y eksi seçtiğim noktanın ordinatı üç eşittir. Eğim çarpı eksi dört çarpı x eksi seçtiğim noktanın apsisi iki olacak. Güzel dağıttım. Y eksi üç eşittir. Eksi dördü içeri dağıttım tek tek. Eksi dört. Eksi dört x. Eksi dört ile eksi ikiyi çarptım. Artı sekiz. Ne yapalım? Doğrunun denklemini bulun demiş. O zaman hepsini sol tarafa atalım. Hepsini sol tarafa attığımda eksi dört x'i ve sekizi sol tarafa attığım anda y eksi dört x artı olarak geçer. Artı dört x. sekiz eksi sekiz diye geçer. Karşıda da bir eksi üç var. Eksi on bir eşittir sıfır. Benim doğrumun denklemi olacak. Mükemmel hallettik bu kısmı. İki noktasını biliyorsam doğrunun, doğruya dair bir denklem yazacaksam yine aynı şeyi uyguluyorum. Bir ileri varyasyonda da yine aynı şeyi söyleyeceğim. Neydi hocam? Geldim bu kısma. Eksenleri kestiği noktalar bilinen doğrunun denklemi. Aslında bu bana pratik bir nokta kazandırması için verilen bir kavram. Direkt şunu söylüyorlar. Sen eksenleri kestiği noktaları biliyorsan x bölü x'i kesen nokta A artı y bölü y'yi kesen nokta B eşittir. Bir denklemin olur. Ben yine söylüyorum, bunu kullanmana gerek yok. Benim için eğim, eğim ve bir nokta lazım. Bunu bilmen yeterli. Ama buradaki soruları da göstermek istedim. Mesela ya ben yine bunu eğim ve bir noktadan çözeceğim. İki taraflı da göstereyim. Eğim bu doğrunun x ekseniyle yaptığı açının tanjantıydı. Sola yatıksa sonucu eksiyle çarpıyordum. Sağa yatıksa olduğu gibi bırakıyordum. E bu eğim, bu alfanın tanjantına bakıyorum. Karşısı iki, komşusu üç. Yani e, karşı bölü komşudan iki bölü üç. Ama doğru sola yatık eksi. Herhangi bir nokta seçebilirim. Bu noktayı seçtiğimi düşünün. üçe sıfır.
Hoca noktanı seçtin. Eğimim var. Yazıyorum. Y eksi. Seçtiğim noktanın ordinatından sıfır eşittir. Eksi iki bölü üç çarpı x eksi. Seçtiğim noktanın apsisi üç. Güzel. Ne yapacağım? Her yeri üç ile çarpacağım tabi. Şu sıfırın hiçbir önemi yok. Her yeri üç ile çarptım. üç y eşittir. Eksi iki x. Eksi üç oldu. Şuradaki üç de gitti. E, bir eksi iki x'i dağıtalım. üç y eşittir. Eksi iki x artı altı gibi bir denklem. Burada öğrendiğimiz şeyden yapsaydık ne olurdu? X bölü x'i kesen nokta üç artı y bölü y'yi kesen nokta iki eşittir bir. Bunu böyle yapsaydım ne değişir? Hiçbir şey değişmiyor. Bakın bir düzenleme yeter. Şurayı iki ile, şurayı üç ile genişlettiğin an sağ tarafta işlemlerime devam ettim. iki çarpı x'ten iki x bölü altı artı sol tarafta <coughs> sağ tarafta üç çarpı y'den üç y bölü altı eşittir bir. E ne oldu? Bunlar aynı paydaya sahip. Şuraları sildim. Şu arayı sildim. İkisi ortak parantezde yazıldı. Bölü altı. altıyı da karşıya çarpı olarak yolladım. iki x artı üç y eşittir altı çıktı. E bununla bu eşit mi? Evet eşit. Nasıl eşit? iki x'i bu tarafa attığından da iki x artı üç y eşittir altı. Ben bunu çok desteklemiyorum. Benim için önemli olan bir eğim bir nokta. Bunu bildiğin anda diğer tüm soruları hızlı bir şekilde çözebilirsin. Mesela doğrusal bir fonksiyonun grafiğine aitmiş, f beş kaçmış. E zaten sen bunun grafiğini bulman, şey dört denklemini bulman yeter. Bakın doğrunun denkleminden yazacağım. Şuradaki açının x ekseniyle yaptığı açının tanjantı. Karşı dört, komşu bir, eğimim dört bölü birden dört çıkacak. Sağ yatık bir doğru olduğu için olduğu gibi bırakıyorum. Bana bir tane nokta lazım. Bu sefer bunu seçelim. Noktam ne? Apsisim sıfır, ordinatım dört. Bir noktam var, bir eğimi var. Ne lazım sana? E zaten denklemi yazmak kaldı. Y eksi verdiği noktanın ya da seçtiği noktanın ordinatı dört eşittir. Eğim çarpı dört çarpı x eksi seçtiği noktanın apsisi sıfır. Güzel. Y eksi dört eşittir. dördü dağıttım. dört x oldu. Karşıya attım. Y eşittir dört x artı dört. Benim doğrumun denklemi oldu. Bunu bir fonksiyon olarak tanımladıysa y dediğim şey fx'tir zaten. Yani x yerine değerler veririm. Sonucuma ulaşırım. Zaten f beşi soruyor. X yerine beş yazdığım anda f beş, x yerine beş yazdım. beş çarpı dört artı dörtten yirmi artı dört, o da yirmi dört yapar canım öğrencim. Anladığını düşünüyorum. Mantığım basit. Bir eğim bir nokta. Bir eğim bir nokta. Boş ver öbür formülleri. Senin için bir eğim bir nokta yeterli. Geldim bir sonraki soruya.
Analitik düzlemde D bir ve D iki doğrularının grafikleri verilmiştir. Buna göre D bir doğrusunun denklemini bulun. Hmm. Şimdi şöyle bir mantık var. Ee, şuna ulaşmak isterim. Şimdi D iki doğrusu ve D bir ve D iki doğrusu eksi bir noktasında kesişmiş değil mi? X eşittir eksi bir. O zaman bir D iki doğrusunu bir yazsam ya çok çok mutlu olurum. Şimdi D iki doğrusunu yazmak için bana x ekseniyle yaptığı açının tanjantı lazım. Hocam e, karşısı iki, komşusu bir. O zaman iki bölü birden iki, fakat doğru sola yatık olduğu için eksi iki. Hoca bir tane de nokta lazım. Yukarıdan seçtim. Apsis sıfır, ordinat iki olan şuraya yazalım. sıfıra iki noktası bu doğrunun üzerinde. O zaman yerleştir. Neyi? Y eksi sana verdiği noktanın ordinatı iki eşittir eğim çarpı x eksi sana verdiği noktanın apsisi sıfır. Bir çıtır düzenledin. Y eksi iki eşittir. Eksi ikiyi de attın. Eksi iki x oldu. Hatta hepsini sola atalım. Y artı iki x eksi iki eşittir sıfır. Bu benim D iki doğrumun denklemi. Şimdi neye yarayacak? Şuna yarayacak. E, x eşittir eksi bir verdiğinde sonucum nereye gider? X'e eksi bir verdiğimde. Eksi bir verdim. Y eksi iki eksi iki eşittir sıfırdan. Y eşittir buradan dört çıkar. Yani bu noktanın dörde gittiğini biliyorum. E zaten D bir doğrusunun denklemi de seni bu noktaya götürecek. E hocam bu ne alakalı dört ile bunun ne alakası var? Şu alakası var. Hocam e benim burada ihtiyacım olan bir eğimdi. Noktam belli. Noktar, noktam birazcık saçma ama on bir bölü iki gibi bir nokta. Ah diyorum, bu doğrunun bir eğimini bir bulsam. Şunu soruyorum size. Bir çıtır geometri bilgisi. Şu, şu mantık. Bura alfa ise burası alfa olur mu? Zaten bana tanjant alfa lazım. Bu alfayı taşıyabilmem lazım. Nasıl? E, paralel doğrular var. Paralel doğrular arasında yöndeşlik var. En kötü bilemezsin. Şurada bir U şeklim var. Şu kısım yüz seksen eksi alfa olur. Tepeye alfa kalır. O mantık oranda alfa olduğunu söyleyebilirim. Ah, bir tanjant alfayı buldum. O zaman buradaki üçgeni dışarı çizdim. Şöyle bir üçgenim var elimde. Alfa açısı karşıda on bir bölü iki eksi dörtten on bir bölü iki eksi dörtten bakın hızlı çarpma yapıyordum. on bir dört kere iki sekiz ama başında eksi sekiz, başında eksi var. Eksi sekiz bölü ikiden üç bölü iki. Güzel. E, alt tarafa ne kalır? Bakın alt taraf bu kısım alfanın gördüğü bir birim. Şu. E, tanjant alfayı soruyor sana. E, tanjant alfa neydi? Tanjant alfa benim için şuydu. Karşı bölü komşudan üç bölü iki. Mükemmel. üç bölü ikiyi buldum.
Başka ne yapmam lazım? <laughs> Dikkatim dağıldı bir sesten. E, eğimim belli. üç bölü iki. Noktam var mı? Noktam var. Biraz kötü de olsa bir noktam var. O zaman doğrunun denklemini yazmam yeterli. Doğru denklem için eğim var, nokta var. Peki bu noktayı düzgünce yazdım. sıfıra on bir bölü iki senin nokta. Y eksi sana verdiği noktanın ya da seçtiğin noktanın ordinatı on bir bölü iki eşittir. Eğim çarpı üç bölü iki çarpı x eksi sana verdiği noktanın apsisi sıfır. Ne yapalım? Her yeri iki ile çarparım. Her yeri iki ile çarpınca iki y eksi on bir eşittir üç parantezinde üç x, hatta direkt. ikiler gitti zaten. Buradaki iki gitti. E, bunu nasıl düzenleyeyim? Hepsini sola atayım. iki y eksi üç x eksi on bir eşittir sıfır. Benim D bir doğrumun denklemi olmuş oldu. Burada noktalıyorum. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Ne yaptım aslında? Doğru denkleminin farklı versiyonlarını gördüm. Ama ben buradaki yaptığım işlemlerde sana bir şey ezberletmedim. Yine bir eğim bir nokta kullandım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine dikkat et.